İklim Kanunu üzerinde çalışıyoruz. Adı İklim Kanunu ama iklime ilişkin koruyucu bir genel çerçeve çizmeyen, iklim değişimi için gerekli önlemleri almayan, tersine iş dünyasının emisyon ticaretiyle ilgili önlemleri ortaya koyan bir yasa. Aynı zamanda geçen hafta komisyonda zeytin alanlarının talanına izin veren ve vahşi madenciliğin önünü kuralsız biçimde açan bir teklif komisyondan yirmi yedi saatle birlikte geçirildi. yirmi yedi saatlik bir çalışmayla. Şimdi bize diyorlar ki sen bu önerilerin kamuya, ülkeye zararlı olan bu kanun tekliflerinin geçirilmesinde katkı sun. Biz size çok açıkça ifade ediyoruz. Kanun teklifi verdik. Memura, memur emeklisine seyyanen zam dedik. Onlara onurlu bir yaşam öneriyoruz. Asgari ücretin otuz bin iki yüz elli T L'ye getirilmesini kanun teklifi verdik, öneriyoruz. Gelsin grubunuz burada boş koltuklarda değil de çalışarak aldığı maaşın hakkını ödemeye gayret eden bir tutum içerisine girsin. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ve inanıyorum ki tüm muhalefet gerekli tüm katkıyı koyacaktır. Ama siz böyle aykırı düzenlemeleri getirirseniz en azından toplantı yeter sayısını ve karar yeter sayısını burada sağlamak zorundasınız. Meclis salı günü toplantı yeter sayısını bulamadığı için kapandı. Çarşamba günü karar yeter sayısını bulamadığı için kapandı. Bir iktidar düşünün ki meclisi çalıştıramıyor. Ve meclisi çalıştıramadığı için ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün Don Zararlarını Araştırma Komisyonu Ordu, Giresun, Amasya ve Tokat'a gidecekti. Cuma ve cumartesi günleri. Dolayısıyla bu araştırmaları yapmak üzere oraya gidecek olan komisyonu sırf burada toplantı ve karar yeter sayısını tutturabilme ümidiyle toplantısını, gezisini, saha çalışmasını iptal edip mecliste tutuyorsunuz. Bence utanılacak bir durum. Bence utanılacak bir durum. Genel kurulu çalıştıramayanların komisyonun saha çalışmasını iptal etmesini vatandaşımızın gerçekten takdirlerine bırakıyorum. Peki durum ne? Durum ne? Fındıkta, kayısıda, üzümde, kirazda, cevizde, ayvada ve tarım ürünlerinin, tarla ürünlerinin önemli bir bölümünde, memleketin otuz dört ilinde yoğun, altmış beş ilinde de ona oranla biraz daha seyrek olmak üzere müthiş bir dolu zararı var. An itibariyle o don zararının ancak yüzde ikisini ödeyebildiniz. Piyasada, pazarda fiyatlar uçmuş, Diğer taraftan üretici sarf ettiği girdilerin karşılığını alamıyor. Size bir rakam vereyim mi? İktidara geldiğinizde iki bin ikide mazot bir lira yirmi dört kuruştu. Bugün mazot elli beş T L. Dolayısıyla çiftçi kanı alıyor. Siz öyle gerçeğe aykırı şeyler söylüyorsunuz ki sahada tarım il müdürlükleri diyor ki mecliste komisyon çalışmasını bitirecek ki ondan sonra biz Tarsim zararlarını, sigorta paralarını ödemeye başlayacağız. Ne alakası var? Hiçbir alakasının olmadığını siz de biliyorsunuz. Ama bırakın burada doğru tutum almayı, komisyonu sahaya bile göndermiyorsunuz. Gerçekten üzüntü verici, gerçekten Türkiye'nin üreticisi ve tüketicisi adına utanç verici bir durum. Başka bir rakam daha söyleyeceğim. Güya iklim kanunuyla yutak alanları koruyacaksınız, öyle mi? İktidara geldiğinizde yirmi bir milyon hektar tarım alanı vardı. Bugün tarım alanı istatistiklere, düzeltiyorum, mera alanı istatistiklere on dört nokta altı milyon hektar olarak geçiyor. Eğer bu memlekette on dört milyon verimli mera alanı olsun, kırk yıl evvel aldığım ziraat mühendisliği diplomasını yırtarım. Siz istatistiklerle bile oynuyorsunuz. Tarım alanı yirmi dört milyon hektardan yirmi bir milyon hektara düştü. Yani iki Trakya genişliğindeki alanı çiftçi devri iktidarınızda işlemekten vazgeçti. Yani dünyanın her tarafına tarım ürünü satan ülkeyi buğdayda, arpada, çeltikte, e, mısırda, soyada,
Buyurun tamamlayın.
bunların tamamında dünyaya muhtaç ve el açan duruma getirdiniz. Ben buradan hepinizi yeniden bir çağrıyla göreve davet ediyorum. Sorunları halının altına silmekten, süpürmekten vazgeçin. Meclisi kamu zararına çalışmalarla meşgul etmekten vazgeçin. Gelin buraya doğru dürüst bir iklim kanunu yapalım. Doğru dürüst bir tarım kanunu yapalım. Çiftçi yaşı elli sekize gelmiş, köyler boşalmış, memleket net ithalatçı duruma gelmiş. Bunları gören, tarımı destekleyen, genç çiftçileri tarıma döndüren ve dünyada rekor kırdırdığınız gıda enflasyonunda Türkiye'yi aşağıya doğru çeken kır yoksulunun ve kent yoksulunun yararına yeni düzenlemeler yapalım. Emeklinin, memurun yararına yeni düzenlemeler yapalım. Bunlar için her türlü katkıyı size vereceğiz. Ama maalesef görüyorum ki
Buyurun tamamlayın.
Değerli milletvekili arkadaşlarım, bizleri izleyen sevgili yurttaşlarım, Türkiye'nin birikmiş ve devasa sorunları vardır. Ama bu sorunların hiçbirisi çözümsüz değildir. Evet, umudumuzu yıkacak çok şey var bugün. Ama şair demiş ki, umuduna bin kurşun sıkılsa da bugün, unutma umutlara kurşun işlemez gülüm. Biz, biz sizlerin gözlerinizdeki umudu görüyoruz. Sokağa çıktığımızda, miting alanlarında, meydanda gözlerinizdeki umudu görüyoruz. Çarşıda, pazarda şikayet ederken aslında bir çare ve umut arayışınızı görüyoruz. Ha siz A K P milletvekillerini arıyorsunuz tabii sokakta ve çarşıda. Onları göremezsiniz çünkü onların dertleri başka yerlerde. Ama şuna inanın, bu memleketin derdiyle de, e, hemhal olmaya, bütün o sorunları çözmeye ve
Buyurun tamamlayın.
adil, birbiriyle barışık, kimsenin ötekileştirilmediği, kimsenin kimseye yüksek sesle bağırıp hakaret etmediği, yargının araçsallaştırılmadığı, artan refahın eşit paylaşıldığı, çocukların okula aç gitmediği, fırsat eşitliğinden yararlandığı, eğitimin kalitesinin yukarıya çekildiği bir yeni ortamla hep beraber kavuşturacağız. Türkiye o zaman gerçekten yeniden büyük bir memleket haline gelecek. Çok teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Teşekkürler. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Grup Başkan Vekili Sayın Leyla Şahin Usta. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Bugün Hicri takvime göre Muharrem ayına adım atmış bulunuyoruz. Bu mübarek ayın aziz milletimize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Muharrem ayı sadece Hicri yılın başlangıcı değil, aynı zamanda imanın, sabrın, adaletin ve direnişin sembolü olan bir zaman dilimidir. Bu ayla birlikte başlayan yas-ı matem oruçları, özellikle Ehl-i Beyt sevgisiyle yoğrulmuş milletimizin gönlünde derin anlamlar taşır. Kerbela'da şehit edilen Hazreti Hüseyin Efendimiz'i ve onunla birlikte zulme karşı onurluca direnen tüm şehitleri rahmet ve hürmetle yad ediyorum. Muharrem ayının tüm İslam alemine tekrar ülkemize, milletimize merhamet, kardeş ve kardeşlik ve barış iklimini getirmesini temenni ediyorum. Evet, genel kurulda iklim kanunu görüşüyoruz. Bu kanunu görüşürken az önce de dinledik. Her zaman için naralar atan C H P yönetimindeki belediyelerle ilgili birkaç hususu gündeme getirmek istiyorum.
Arıtma tesislerine temel atmama töreni yapmış, Marmara Denizi'ni tehdit eden müsilaj sorununu doğurmuşlardır. Aynı şekilde İzmir gibi göz, güzide turistik şehrimiz çöp dağlarının merkezi haline gelmiştir. Açıkça denize dökülen kanalizasyonlarla iki bin yirmi beş Türkiye'sinde bir utanç tablosu halinde İzmir'i izlemekteyiz. Temizlik hizmetlerindeki eksiklik, özellikle kenar semtlerdeki çöp toplama hizmetlerinde bariz şekilde hissedilmektedir. İstanbul'da bugün iklimden, çevreden bahsedenlerin Çırağan Caddesi'nde yüz on iki tane ağaç kesildiğinde ne iklim ne çevre hiçbir şey aklına gelmemiş, söz konusu dahi etmemişlerdir. Evet, iklim ve çevre çok önemli. İstanbul bugün son altı yıldır neleri yaşıyor biraz da ona bakalım. Büyük bir toplumsal umut ve değişim vaadiyle iş başına gelmişti Sayın Ekrem İmamoğlu ve C H P. altı yılın sonunda şehir her geçen gün daha derinleşen yapısal sorunlarla karşı karşıya kaldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hizmet değil, hizmetsizlik ile anılır hale geldi. Gerek ulaşım, gerek altyapı, gerekse mali yönetim açısından yaşanan olumsuzluklar İ B B'nin geldiği yeri bizlere açıkça göstermektedir. En temel sorunlardan biri olan ulaşım. Liyakatsiz kadrolara emanet edilen İ E T T yönetimi, Büyükşehir Belediyesi ulaşımının bekle, bekle, bel kemiği olan otobüsleri bakımsızlığa sürüklemiş. Bu süreçte sık sık alev alan, yolda kalan ya da arıza yapan araçlar İstanbul'un günlük hayatını çileye çevirmiştir. Metrobüsler ise boş yolda birbirine çarpacak kadar sistemsizleşmiş, bazı günlerde saatlerce ulaşım aksaklıkları yaşanmıştır. Her sabah yüzlerce metreyi bulan metrobüs kuyrukları toplu taşıma sistemindeki yetersizliğin ve yönetim zafiyetinin açık bir göstergesi haline gelmiştir. Büyük bir devrim olarak seçim öncesi metro projeleri ilan edilmiş ancak sadece ya temeli atılmış bırakılmış ya da hiç başlanılmamıştır. Çalışan metro hatlarında ise altyapı ihmalleri öne çıkmış, kimi istasyonları su basmış, yürüyen merdivenleri sık sık arızalanmış, engelli erişim noktaları bakım yapılmadığı için devre dışı kalmıştır. Modern ve erişilebilir bir ulaşım vaat eden yönetim bu konularda sınıfta kalmıştır. Asansörleri çalışmayan bir metropol olarak utanç verici bir hale gelmiştir. Trafikte alternatif yolların açılmaması, sinyalizasyon sistemindeki yetersizlikler, toplu taşımanın yetersizliği gibi nedenlerle trafik İstanbul'da artık günlük yaşamı kilitleyen bir sorun haline gelmiştir.
Göreve gelirken ısrafta mücadele vaadiyle yola çıkmış. Ancak geçen yıllarda kamu kaynaklarının reklam kampanyalarına, tanıtımlara ve etkinliklere harcanarak peşkeş çekilmiştir. Ard arda gelen dış borçlanmalar belediye bütçesini de zora sokmuş, alınan borçlar hizmete dönüşmemiş, maalesef heba edilmiştir. Son dönemde gerek İ B B gerekse iştiraklerinde artan yolsuzluk, rüşvet, usulsüzlük, adam kayırma iddiaları her geçen gün artmaktadır. C H P'yi yine C H P'liler ihbar etmekte ve her gün yeni bir iddiada gündeme gelmektedir.
Hangi C H P'li demiş bize bir söyle.
Şimdi soruyorum, bu kadar iklimi, çevreyi düşünüyorsunuz da neden hizmet vermek yerine paraları heba ediyorsunuz? Neden toplu ulaşımla ilgili sorunları çözmüyorsunuz?
Ayakkabı kutusundaki paraları
Neden otobüsler yanıyor?
Buyurun tamamlayın.
kasalarda sıfırlayamadığınız paraları
Metrobüsler neden kaza yapıyorlar? Yürüyen merdivenler neden çalışmıyor? Afet anında İstanbul perişanken neden İ B B Başkanı tatil yapıyor? Tabii burada çok mantıklı bir açıklama da yapılmıştı. Tatil haklıydı.
Arkadaşlar dinleyelim lütfen.
İstanbul trafiği, Ankara trafiği neden tıkanık hale gelmiştir? Para kulelerini kim yayınlamıştır? Kameraları kim bantlamıştır? Bu kadar iddialar ortadayken iklimle ilgili yaptıkları hiçbir, çevreyle ilgili hiçbir sorumluluklarını yerine getirmeyen C H P'nin bugün iklim kanunuyla ilgili söyledikleri de çok manidardır. Tabii C H P zor bir durumda bu dönemde.
Dinleyelim lütfen.
C H P kendisini her zaman demokrasinin, hukuk devletinin, şeffaflığın ve katılımcılığın bir savunucusu olarak siyasal temsilcisi olduğunu hep öne sürmüştür.
Sayın Usta tamamlayın lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen dinleyelim.
Anlıyorum başkanım.
Grup başkan vekiliniz zaten zaten cevap verir.
Partinin kendi içerisindeki işleyişine,
parsel parsel satanları da
Lütfen dinleyin.
yıllardır, yıllardır liderlik değişimlerine baktığımızda bu söylemlerin sadece söylemde kaldığını, uygulamada bir karşılık bulmadığını görüyoruz. Deniz Baykal kaset kumpası ile istifa ettirildikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlığa getirilmiş.
Çanakkale geçin Ankara'yı parsel
Ancak ancak o da kısa sürede parti içinde karşılıksız bir sadakate dönüşmüştür.
ama yalanı da dinleyemiyorsun ki yani dinleyen anlatsın.
Yalan konusunda kimse sizinle baş edemez.
Yalanları dinleyemiyoruz fazla. Fazla yalanları
Son iki bin yirmi üç arkadaşlar
Asla rakip olamaz.
Sayın milletvekilleri lütfen rica ediyorum.
bir müsaade edin, ben tamamlayayım. iki bin yirmi üç yılının sonlarında yapılan kurultayda da yeni genel başkan seçilmiştir. Arkasından Kemal Kılıçdaroğlu da ne demişti? Sırtımdan bıçaklandım demişti. Şimdi herhalde son çare olarak Sayın Muharrem İnce'yi transfer ettiniz. Hep öyle denir ya, tek çare Muharrem İnce diye.
Sayın Usta lütfen tamamlayın.
Son olarak yine iklim kanunundan konuşuyoruz. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Tekirdağ'da yaptığı bir mitingde Ergene Nehri'nden aldığı bir şişe suyu elinde tutarak kamuoyuyla paylaştı. Bakın, Ergene Nehri ile ilgili Tekirdağ Belediyesi'ne kirlettiği için ve atık su konusunda gerekenleri yapmadığı için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız defaatle ceza yazmış. Tek tek baktım. iki bin on sekiz yılından başlayarak iki bin yirmi beş yılına kadar otuz beş kez ceza yazılmış ve toplam ceza miktarı on bir milyon yüz altmış altı bin yedi yüz otuz dört T L olmuştur. Tekirdağ Belediyesi'ne bu kirlerle ilgili atık su konusunda gerekenleri yapmadığı için bakanlığımız tarafından yazılmış cezaları söylüyorum. Eğer belediye hizmetlerini yapmazsanız, toplu ulaşımı desteklemez,
Sayın Usta lütfen tamamlayın. Sayın milletvekilleri lütfen hatibi dinleyin.
atık, atık suları arıtmak için tesis yapmazsanız, evet, çevreyi koruyamazsınız.
Lütfen arkadaşlar.
Parlamentonun saygınlığını korumaktan hepimiz sorumluyuz. Burada olduğu halde yoklamaya girmeyen milletvekilleri de bu sorumluluğun altındadır. yirmi kişiyle yoklamayı isteyip sonra geri kalan milletvekillerine siz yoklamaya girmeyin diye talimat verenler de bu parlamentonun saygınlığından sorumludurlar. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi, altı yüz milletvekili var. Buraya yirmi nöbetçi milletvekili koyarak milletvekilliği yaptığınızı sanmayın. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Peki, teşekkür ederiz. Sayın Günaydın söz istiyor. Buyurun.
Evet, siz yirmi iki yıllık bir iktidarın sonunda Türkiye'yi devasa problemlerle karşı karşıya bırakacaksınız. otuz milyon insan açlık sınırının altında yaşayacak ve sonra elinize tutuşturulan kağıtla C H P'ye iftira siyaset atacaksınız. İşte geldiğiniz yer burası. İşte geldiğiniz yer burası. İşte geldiğiniz yer burası. Şimdi devam edeceğim. Devam edeceğim. Peki arkadaşlar sussunlar, arkadaşlar sussunlar, devam edeceğim.
Lütfen dinleyelim.
Bak benim elimde kağıt yok.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Benim elimde kağıt yok. Bak al, al gel kağıdı sana vereyim.
Dinleyelim.
Gel kağıdı sana vereyim. Kağıt yok benim elimde. Benim elime kimse kağıt veremez.
Sayın Günaydın siz hitap edin.
Benim elime kimse kağıt veremez.
Lütfen dinleyelim arkadaşlar.
Bak burada bomboş, bomboş bir kağıt var.
Karşılıklı konuşmayalım.
Benim elime kimse kağıt veremez. Şimdi
Karşılıklı konuşmuyoruz lütfen.
bu arkadaşı sustur.
Buyurun devam edin.
Şimdi bizim bizim bu bu ileri geri konuşan arkadaşa söyleyeyim. Elimdeki kağıt Leyla Şahin Usta konuşurken aldığım notlardır. Benim elime benim elime kimse kağıt tutuşturamaz. Ben aldığım notları şimdi sizle paylaşacağım. Söyleyeyim şimdi. Ya bağırma, bağırma, bağırma be, bağırma. Yeter, konuşma daha fazla.
Arkadaşlar lütfen birbirimizi dinleyelim.
Konuşma.
Sayın milletvekilleri.
Şimdi neresinden düzeltelim, neresinden düzeltmeye başlayalım? İstanbul'a sürekli hakaret, sürekli iftira. İstanbul yanıyor, ölüyor. Ya İstanbul'u biz iki bin on dokuzda sekiz yüz bin farklı aldık. iki bin yirmi dörtte o fark bir milyona çıktı. Yani insan hiç olmazsa milletin iradesinden utanır. Millet nasıl oluyor da bunlara daha fazla oy veriyor diye bakar. Madde bir. Madde iki. Daha düne kadar yönettiğiniz Bursa'nın, Balıkesir'in, Manisa'nın
Buyurun.
ve tüm belediyelerin gecikmiş borçlarını bizden tahsil ederek engellemeye çalışıyorsunuz belediyelerin çalışmalarını. Ama onu bile beceremiyorsunuz. Yapılan anketlerde C H P'li belediyeler yüzde elli sekiz oranında halk desteği alıyorlar. Bundan da utanmıyorsunuz. Gelelim zavallı yalanlara. Metrobüs kaza yapıyormuş. Allah kaza vermesin ya. Metrobüs sizin zamanınızda da kaza yapar, bizim zamanımızda da kaza yapar. İnsan kaza üzerinden bir siyaset yapar be kardeşim. Allah kaza vermesin. Ama şunu söyleyeyim sana. Otobüsler arıza yapmamışken bir otobüsü film setine çevirip orada arıza yapmış otobüs mizanseni çekerken iş üstünde yakalandınız. Hiç mi utanmıyorsunuz? Bir köpeğin, affedersiniz, pisliğini naylon torba içerisinde otobüse yerleştirirken yakalandınız. Hiç mi utanmıyorsunuz? Sabotaj yapmaya çalışırken iş üstünde yakalandınız. Hiç mi utanmıyorsunuz?
Sayın Günaydın lütfen tamamlayın.
Şimdi bir de tabii Ankara milletvekili olunca, elde de kağıt olunca İstanbul hiç anlaşılmıyor. Rakam vereyim size. iki bin on yedide sizin belediye başkanınız kaynak bulamadığı için bütün metro hatlarını durdurmuştu. Biz geldik on bir metro hattını aynı anda kazan dünyadaki tek belediye İstanbul Büyükşehir Belediyesi olmuştur. Her türlü engellemenize rağmen, her türlü yasaklamanıza rağmen metrolar kazılıyor ve yavaş yavaş açılıyor. Geldiğimizde neydi biliyor musunuz? Açtığınız ve kapatmadığınız metro kuyularına insanlar düşüyor ve ölüyorlardı. Ha son olarak da şunu söyleyeyim. Ya insan hakaret ederken bile Yerine gider mi diye bakar. Tekirdağ Büyükşehir bütün Trakya'yı zehirliyormuş. Ben size bir şey söyleyeyim. Trakya'da Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ olmak üzere üç tane il var. Kentsel atıklar evet önemli bir sorun.
Lütfen tamamlayın.
Bu iftira siyaseti sizi iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar bulunduğunuz yere getirdi. Birisi dedi ki daha sandık yeni ortadan çıktı. Doğru, sandık yeni ortadan kalktı ve o sandıktan biz birinci parti olarak çıktık. Hatırlatırım size. Şu günkü anketlerde Cumhur İttifakı'nın toplamı kadar oy alıyoruz. Yargıçların, cübbelerin arkasına saklanmaktan vazgeçin, çıkın karşımıza görelim hadi.
Peki, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Sayın Günaydın. Sayın Çömez'in söz talebi var. Buyurun Sayın Çömez.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Şecaat arz ederken merdi Kıpti sirkatin söyler. Diyoruz ki gelin çalıştıralım burayı. Komisyonları çalıştıralım. Hazırlansın yasa teklifleri doğru düzgün, burada görüşelim. Komisyonları çalıştırmıyorsunuz. Buraya getirilenleri de aman bir an önce geçirelim diyorsunuz. Bakıyoruz yoksunuz sıralarda ve yoklama istiyoruz. İçtüzük bize bu hakkı vermiş. İstemeye de devam edeceğiz. Toplayın arkadaşlarınızı, gelsin çalışsınlar. Diyorsunuz ki yoklama istiyorlar, kendileri yok. Ben şimdi size bir gerçeği hatırlatayım. Mecliste neler oluyor bitiyor haberiniz yok herhalde Sayın Şahin. Geçtiğimiz haftalarda İYİ Parti olarak bir önerge verdik. Dedik ki engellilerin sorunlarını araştıralım. Gelin hep beraber bir komisyon kuralım. Oylamaya gelindiğinde iktidar cephesinden yoklama talep edildi. Ve sizler burada olmanıza rağmen salonu terk ettiniz, oy vermediniz ve
Sayın Çömez, mikrofonunuzu açıyorum.
gelin burada parlamentoyu çalıştırın. Biz yoklama istemeye devam edeceğiz. Burada olup olmadığınıza bakmaya devam edeceğiz. Sakın ha arkadaşlarınıza söyleyin, sahte pusulada vermesinler. Tek tek orada denetleyeceğiz. Bundan sonra da araştırma önergelerimizde eğer yeterli sayıyı bulamazsanız aynen engellilerde olduğu gibi yoklama isterseniz gereğini yapacağız. Karşılığını bulacaksınız. Kendi yaptığınız şeyi kalkıyorsunuz parlamentoda şikayet ediyorsunuz. Yazıktır diyorum size.
Sayın Usta, buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Doçent Gökhan Bey her nöbette bir e, böyle kadın olduğumuz için mi bilmiyorum ama sürekli böyle bir aşağılama yöntemiyle elime tutuşturulan, elime tutuşturulan kağıtlar diyerek kendi hazırladığım notlarımla yazmak ve okumak hakkım yok mu Sayın Gökhan Bey? Siz doçentsiniz, siz yazarsınız, çizersiniz de biz yazayıp çizemez miyiz? Ne demektir ya? Bu, bu üslubu kesinlikle kınıyorum. Ve şundan da eminim, kasten bile isteyerek bu cümleleri de söylediğine eminim. Kasten yapıyor bunu. Elime tutuşturulmuş efendim. Siz kendiniz herhalde çok elinize tutuşturulmuş kağıtları okuduğunuz için herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Yeter. Kumpas siyaseti deyince C H P'nin eline kimse su dökemez bir kere. Onu ancak kendileri bilir, kendileri yaparlar. O konuda hiçbir şey yok.
Buyurun tamamlayın.
Film çevirmek, senaryo üretmek, bunların hepsini. Yürüyen merdivenleri de bozanlar, kendi adamları, o filmleri çekenler de kendi adamları çok iyi biliyorlar. Yapamadıkları şeylerin üstünü örtmek için maalesef kendilerince böyle siyasi kumpasların içine düşüyorlar ama ortaya da çıkıyor hepsi. Bugün sandıkta çok güçlüyüz diye güveniyorlar ama daha kendi genel merkezlerinde, kendi parti içindeki yönetimlerinde bir birliği sağlayamamış partiye kim güvenir, kim oy verir? Kamuoyu bunu merakla soruyor. Bu sorunun cevabını da bu sorunun cevabını da vakti gelince göreceksiniz. Kendi az önce söyledim, sırtımdan bıçaklandım denilen genel başkanınıza böyle kumpaslar kurdunuz. Özgür Özel neden her hafta gidip Silivri'de rapor veriyor ve talimat alıyor? Bunu da kamuoyuna bir açıklayın. Kim genel başkanınız? Silivri'deki Ekrem İmamoğlu mu yoksa Özgür?
Sayın Usta, evet tamamlayın lütfen.
Bir şeyler söyleyerek insanları aldattığını zanneden insanların genel yapısı kendilerinin çok zeki olduklarını, diğerlerini aldatabildiklerini düşünmektir. Ama unutmasınlar, bu millet çok zeki bir millettir. Her şeyi görür, ölçer, biçer, tartar, aldanmaz.
Peki, teşekkür ederiz. Sayın Günaydın, lütfen yeni bir sataşmaya mahal vermeden söz hakkınızı kullanın. Konuyu kapatalım lütfen. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Leyla Şahin Usta'nın sözleri arasında katıldığım tek cümle son cümlesidir. O da milletin zeki olduğudur. Evet, millet zeki ve her şeyi görüyor.
Ee, millet yirmi iki yıllık iktidarınızda neler yaptığınızı gördüğü için her türlü baskıya ve iftiraya rağmen son yerel seçimlerde C H P'yi birinci parti yaptı ve o günden bu yana tüm kumpas siyasetinize rağmen yukarıda tutmaya devam ediyor. Bizim kumpasla işimiz olmaz diyorsunuz ya, size Ergenekon'u hatırlatırım, Balyoz'u hatırlatırım, K C K'yı hatırlatırım, FETÖ'yü hatırlatırım, C H P'ye yapmaya çalıştıklarınızı hatırlatırım. Siyasetiniz kumpas siyasetidir, tarihiniz buradan geliyor. Bunu söyleyeyim. Tabii baştan söylemem gereken bir şey var, burada söyleyeyim. Sayın Leyla Şahin Usta bir kadın grup başkan vekilidir. Karşımda ben Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grup başkan vekilini görüyorum. Kadın olduğu için ekstra saygı duymak istiyorum.
Buyurun tamamlayın.
Kadın kimliğine yönelik herhangi bir olumsuz tavır içerisinde olmam mümkün değildir. Dolayısıyla meseleyi buraya çekmek yerine somut olarak söylediklerimize cevap vermesi, iş üzerinden rasyonel, pozitif bir anlam yakalaması, iftira etmekten vazgeçmesi lazım. Silivri'den talimat alıyormuşuz. Silivri'de Ekrem Başkan'la yaptığımız konuşmaları sen nereden biliyorsun ki? Sen oraya gelip bizden beraber dinleme mi yapıyorsun? Ha şunu diyorsan ki, hani diyorsunuz ya, Silivri'den vazgeçin, mitinglerden vazgeçin, gelin Ankara'da bizim gibi siyaset yapın. Biz sizin gibi değiliz kardeşim. Sizin gibi siyaset yapmayacağız. Ha son sözüm de şudur, son sözüm de şudur. Genel başkanlarımızla, eski genel başkanlarımızla farklı fikirlerde olabiliriz. Ama birbirimize asla saygısızlık yapmayız. Ha siz eski genel başkanınız Necmettin Erbakan'ın sizin hakkınızdaki söylediklerini okursanız
Sayın Usta, bitirsek artık bu tartışmayı. Lütfen bir dakikada tamamlayın.
Kendisi bana eline tutuşturulmuş kağıtlar demeseydi ben böyle bir şey cümleyi zaten söylemezdim. Ama Gökhan Bey her nöbetimizde bunu demin de söyledim. Çok net bir tavırla yaptığı için artık ona da yapıyorsunuz, ona da söylüyorsunuz. Çok dikkat çekici bir şekilde, siz dikkat etmiyorsunuz ama çok dikkat çekici bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Bu konuda bu konuda bir şey beklemiyorum, bir özür falan beklemiyorum. Hiç önemli de değil. Zaten gerek de yok. O kendi üstenci tavrıyla konuşmalarına zaten devam edecektir ama bunun da artık anlaşıldığını ve kamuoyunda tepki gördüğünü farkına varsınlar lütfen.
Peki, teşekkür ederiz sayın milletvekilleri.